Nihayet rozet geldi. Şimdi arkadaşlar catch and shoot benim için çok önemli. Ben bir catch and shoot'a bir vereyim de. Üçüncü maçımız Phoenix Suns'a karşı. Burak'ın istatistikleri 127 sayı atıyor maç başına ve Batı'nın en iyi takımı şu an. Hiç mağlup olmayan tek takımı Batı'nın. Oo, bu sefer sahanın ortasından çıkıyoruz. Phoenix Suns dediğinizde aklınıza gelen ilk oyuncuyu yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Gelmiş geçmiş. Güzel bir maç olsun. Bakalım kaç dakika oynayacağız. Benim de ne yalan söyleyeyim Jason Kidd geliyor. Tam NBA takip ettiğim dönemlerde çünkü Jason Kidd Phoenix'teydi. Utah'ın işte final oynadığı dönemlerde sanıyorum Stockton'ın kariyerinin son dönemlerinde John Stockton Jason Kidd'le kapışırdı asist krallığında.
Couple terrific centers in tonight's matchup here, Greg. Great pivots, but center matchups are far from traditional, it seems like these days.
Jason Kidd de Phoenix'teydi o zaman. Evet, Devin Booker ve Chris Paul'a dikkat etmemiz lazım. 16-15. 2-3 galibiyetli takımın kapışması. Burak oyuna girecek 5 dakika 47 saniye kala. Her rakibe karşı böyle oyuncu yorumu yapalım abi. Aynen. Yaparız bundan sonra. Ayakkabı almamız lazım. Bir Air Jordan lazım. Bir bileklik lazım falan. Daha bunlar ilerleyen zamanlarda olacak. Sarı forma, sarı parke. Hadi bakalım. Onlar da turuncu.
Galloway, the pass to Saric.
Kimi tutuyoruz biz? Göstermiştir az önce ama.
Suns moving the ball around.
Hadi beyler. Burak, bu maçta sana 2 top kaybı hakkı veriyorum.
Pass to Ayton. Booker outside.
Acaba eksi B'ye çıkabileceğiz mi bu maçta? Devin Booker.
5 to shoot.
Mitchell geçirme onu. Güzel savunma. Çok güzel.
That one, no good.
Çıktık hadi. Hadi Gobert, çok güzel.
Great D that time from Favors.
Bir fast break. Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Hadi gelin artık.
And here is DJ. Launches a three.
Burak!
It's good. He makes his first shot of the game.
Çok güzel bir başlangıç. Excellent üçlük.
And that's exactly draining the triple.
Bu sene gerçekten çok bariz şekilde üçlük fırsatı sana tanıyorlar ya. Biraz rozet kazandıktan sonra ne olacak bilmiyorum.
Galloway taking his time here. Johnson kicks to Galloway.
Galloway.
Pass to Ayton.
Aman aman aman, tamam tamam. Adamına geri git.
Back to Galloway.
Lütfen Burak. Çok güzel.
And again, it's the Suns missing.
Hoca övmez bizi. Mitchell'da kaldı. Tamam. Çok fazla pas istemeyeceğim.
And it's Mitchell with the ball for Utah.
Kendileri atsın bana.
All right, let's catch up with our sideline reporter, David Aldridge.
Yürü Burak, yürü Burak, yürü Burak, yürü Burak. Yes be. Aferin oğlum.
Well, earlier I spoke with Quin Snyder.
Bu ne güzel bir başlangıç.
The feeling is that the game has slowed DeAndre Ayton, which means he's making quicker and better decisions.
20-16. Evet, Burak'la alakalı istatistikler var. 12.3 sayı ortalamasıyla çaylaklar arasında 3.
Coach said last year you could cross him up at times, and that helped contain his production.
sıradayız. Galloway. Devin Booker.
This year's a different story.
Tamam, ben de yardım edeceğim.
He's taken those big strides mentally that all great players seem to do.
Dışarıdayız. Güzel, güzel.
Kevin, back to you.
20-18. Batı'nın en iyi takımına karşı güzel bir başlangıç.
Okay, David, much appreciated.
You got to give Ayton credit.
This guy is solid at keeping his balance even with the contact.
Yürü Burak, yürü Burak. Basket faul. Ah be. Valla girse harika olur da.
The Suns trailing.
Evet, zorluk derecesi hala Hall of Fame.
And so he makes both from the line.
20-20.
Iced by the skill set of Ayton.
Mitchell mı çıktı? Gobert de çıktı herhalde, değil mi? Bu topla çok oynama fırçası benim canımı bayağı götürüyor. Takım şeyimi. Ben ona can diyorum.
The Jazz need to get off a shot here.
Sen at.
Here's Clarkson. And again, it's the Jazz from deep.
İnanamıyorum.
Both teams racking up the points to start this game.
Jordan Clarkson var ya, çok değişik bir adamsın ya. Yemin ediyorum bomboş üçlükleri kaçırır.
And you wonder how long they can keep it going.
Bunu attın. Helal olsun sana ya.
At some point, you expect the defense will adjust.
Saric passes to Johnson. Now here's Ayton.
Hadi iyi savunma. Tamam, köşedeyim.
He's covered by Clarkson.
Ayton nasıl tutacak Clarkson bunu? Ben yardıma gelsem köşe boşalacak. Tamam. 3 saniye değil mi bu?
Ayton against Clarkson. Here's Galloway. Drills the three-pointer.
Allah Allah. Enteresan şeyler oluyor.
Very solid shot.
Ya C'nin başındayız arkadaşlar ya. Yine eksi C olacağız ya.
Now here's
Ama zor bir kariyer olması daha güzel. Böyle ilk maçlardan B oynamak, A oynamak saçma olur.
inside and stolen by Favors.
Yürü. Yürü. Yürü, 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 yürü. Yürü oğlum.
Here's Clarkson, and he could not get that one to go.
Dayağı yedi orada Clarkson. Hadi Clarkson, atarsın.
One down, one to go.
Bravo.
Here's Greg, this time of year can be a real challenge to
No doubt, you know, getting every.
25-23. Ben adamımdayım. 10 saniye kaldı.
Jones with the screen on Clarkson.
Johnson. Hadi Burak. Çok güzel be.
Knocked loose.
Müthiş. Kariyerimizin ilk top çalması geldi.
1:58 left in the first quarter.
Atamaz Niang. Atamaz abi. O adama atmayacaksın işte.
Niang, no good.
They've been beating them to a lot of those loose balls and rebounds here to start.
Sen turnikeye kalk daha iyi. Neyse. Sen kendine bak Burak.
Galloway, the pass to Saric.
Milletin ne yaptığı seni ilgilendirmesin. Kendine bak.
Here's Galloway.
Tamam.
He's coming off a 19-point game against the Clippers.
25-23. Güzel, güzel. Rebound. Ah be.
That one goes
Top dönse rebound bendeydi.
A good mid-range shooter, Galloway.
Perde gelecek.
driving in, makes it off the glass. And
Perdeden sonra neden oyuncu değişmiyorsunuz ya?
Well-coordinated play comes right off the pick for the lay-in.
Girerim içeriye.
here's DJ.
Al şunu. Favors.
And Favors kicks to DJ.
Ulan Favors var ya. Var ya, beni delirtiyorsunuz beyler ya.
Son.
Adamın köşede. Bir de hoca fırça atsın bana. Tamam.
And the layup's good off the glass. Now it's a 4-point Suns lead.
29-25.
And they got them inside, forcing the ball into the paint.
Ne zaman Gobert'le oynamaya başlarız o zaman her şey düzelir.
And
Bana perde gelirse oyuncu değişin. Yalvarıyorum. Herkes öyle yapıyor. 9 saniye kaldı.
passes it to Saric. And a missed layup.
At oradan. Gönder üçlüyü.
So at the end of one, still a close game.
İlk çeyrek 29-26. Skor açısından iki takım da iyi üretti.
Suns lead by.
5 sayıyla oynuyoruz. Elimizden geldiği kadar savaşmaya devam ediyoruz. Bu maçtan sonra finishing ve playmaking rozetlerimiz gelebilir. Kameranın altında kalıyor playmaking rozeti sanırım. İkinci çeyrek başlıyor. Takım Azubuike, Bogdanovic, O'Neal, bir Mitchell var.
Lets it go with a three.
Burak! Çok önemli bir üçlük.
And DJ gets it to go on the assist by O'Neal.
Çok çok önemli bir üçlük.
8 points for DJ.
29-29. İkinci üçlüğümüz bugün.
Maybe he's not a shot that he can afford to get.
Keçen şut rozeti devreye girdi. Ne kadar önemli rozetler ya.
Jones against Azubuike.
Tamam, adamımdayım. 9 saniye.
Now Bridges feeds to Jones, and then Jones with the jam.
6, 5. Lütfen favors. Azubuike beyler ya. Beyler biraz katı savunma ya.
An aggressive move and fantastic.
Yalvarıyorum, Gobert'ten hiçbir şey öğrenmediniz.
Just over a minute of basketball here in the second quarter.
31-29.
The pass to Booker from deep.
Booker yok, o girmez. Bravo Burak.
That shot is off.
Yürü Mitchell, yürü Mitchell, yürü Mitchell, yürü Mitchell.
And Utah the other way now. This game coming on the heels of their win against the Kings.
Tamam, olmayacak. Mitchell'la bir fade denesem ya.
And it was one of those games where it was just hard to get anything going, and you could see frustration emerge.
But hey, a win is a win.
LeBron'dan bir LeBron'dan yedik bu bloğu.
Sometimes you're not going to play your best, so you have to just gut it out, right?
Bir de kim yaptıysa artık. Bomboş gibi görünüyor adam, nereden fırlıyorsa ya.
And here's Payne.
Acayip üzücü bir blok. Neyse, olabilir bunlar. Bunlar bizi hırslandıracak.
Shot clock at 6. And Booker kicks to Payne.
Çok güzel.
Off target with around 2 minutes gone so far.
O'Neal bekle. Köşeye gidiyorum.
Now, here is O'Neal.
Ama abi.
He's been quiet so far. Still no points in the game.
Of be Burak'ım be.
And that one is good from DJ.
İnanılmaz bir performans.
He has created some and really made the most.
Üçü de excellent. Harikasın çocuğum be. 32-31.
Here's Payne.
Ne yaparsam yapayım bu maçta ben elimden geleni yaptım sayıyorum. Süper savunma.
And here in the second quarter of action with a hair under 2.5 minutes played so far.
Süper savunma. Tamam. Yürü Mitchell, yürü Mitchell, yürü Mitchell, yürü. Yürü.
Great defense that time from DJ.
Bekle, geldim. Köşeden geliyorum.
Pass to Azubuike.
Köşeden. Bu oyunda şunu fark ettim.
O'Neal with it. Takes the three. And Jones
Bir şey söyleyeceğim size. NBA 2K21 PlayStation'dan sonra şunu fark ettim. Bakın. Mesela buradan koşuyorum ya içeriye doğru. Buradan düz bir şekilde potaya gitmene müsaade etmiyor oyun. Burada sen ne kadar ileriye basarsan bas, ne kadar içeri geçmeye çalışırsan bas, dene, denersen dene. Çünkü ben buradan koşmaya çalışsam, direnç kırıcı setimizi hatırlayanlar varsa inanılmaz sayı oluyor bedavadan. Burada ben Burak'la potaya doğru yöneliyorum ve topla buluşan oyuncu hemen bana pas atıyor boyalı alanı. Ama burada oyun seni engelliyor. Orada görünmez bir çizgi var, seni köşeye kadar yürütüyor. Köşeye gelmeden içeriye koşmana müsaade etmiyor. Bunu 3 oldu deniyorum. 3 oldu deniyorum. 3'ünde de içeri koşamıyorum. Ya rozetle alakalı ya Burak'ın şu an ratingiyle alakalı.
pulls it down.
Ama öyle bir görünmez bir perde var orada. Asla seni içeri koşturmuyor.
Payne with it. Jones drives in. Oh, and the dunk by Jones.
Kahretsin ama ya.
Explosive leaping ability allows him to play the five, even though he's a little
Neyse. 33-32 gerideyiz. İçeriye zorlayacağım bu sefer.
Now DJ.
The feed to Azubuike.
Çok güzel. Atamaz ki ağzı bu ülkemin.
2 points. That one goes.
Oo, enteresan. Çok güzel. Aferin çocuğum.
Azubuike's got his first pass in the early portion of this game.
11 sayı, 1 rebound, 2 asist. Çok yoruldum ben. Benim buradan çıkmam lazım.
Mitchell outside.
Ben sana bir perde yapayım Mitchell ya.
O'Neal a screen on Booker.
Çok güzel perde.
Mitchell wide open.
Ah be Mitchell.
The three-pointer, no good.
Atman lazım bunu. Utah Denver serisini hatırla be.
Last season, Damian Jones getting ample chances to show what he can do. Not a huge quantity guy, but boy, he made the most of his touches.
Tamam, kimdi o? Box out yaptım ama maalesef.
You know, Damian Jones, he makes about two-thirds of an old school center in that regard.
36-34. Bir şeyler deneyelim bakalım.
He lives at the rim on both ends.
Evet, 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 evet.
And we've got an update here, so let's catch up with David Aldridge.
Yes. Çok güzel girdik içeri. 36-36 Burak'ın 13.
Hey, Kevin. Well, Mike Conley, three-time Sportsmanship Award winner.
sayısı. İlk defa 13 sayı attık herhalde ve şut yüzdemiz de şu ana kadar gayet iyi.
He's also won the teammate foul at any level of basketball.
Biraz yorulduk sadece.
Now, some ask if going easy on the refs costs him calls down the road, but Coach Quin Snyder said, hard to imagine handling.
Yok, bu girmez. Ama abi çok ekstra üçlükler atıyorlar. Devin Booker atar tabii ama biz de böyle şeyler atsak.
And a bump this quarter, he's trying to shoot his way out of it.
Yürü Mitchell, yürü Mitchell. Tekrar Burak'a, tekrar.
Here's DJ.
Yes. Basket faul.
And the basket is good, and he's got it.
Yes be. Çok kritikti. 39-38. Bakalım atabileceğiz mi? Tir tir titriyoruz.
Could see
What?
Susun.
maybe taking that same route
No doubt. There's several guys in today's game.
Ah be. Slightly late.
You know, Harrison Barnes has the polish, and I know he's had some thoughts of maybe going in that direction.
Serbest atışlarda facia devam ediyor. Beyler çok kolay.
Teammates nicknamed Malcolm Brogdon.
Çok güzel Gobert.
since the end of the first.
Yok. Elimi kaldırdım.
And here's Booker from the arc. Again, the miss by Booker.
I'll tell you what, he's been off target all night, and his teammates have had to rally.
Tamam. Helal lan çocuğum.
And count it, the shot is good.
Way too strong for them, bro.
Aferin sana, öne geçiyoruz. Burak'ın 3. asisti. 40-39. 52-50. Güzel öndeyiz. Önde olmaya devam. İlk yarı bitti. Normalde ben Gobert bana perde yaptıktan sonra üçgene basılı kaldığım an Gobert içeri koşar. Üçgeni bıraktığım an Gobert'e pas atar ama onlar olmuyor işte. Alışık olduğumuz şeyler yok. Daha farklı. Herhalde perde çağırma tuşuna basarak, L1'e basarak içeri koşturduktan sonra pas atacaksın. Oyuna girmek için müsaade istiyoruz. Bakalım. Çok güzel. Kafa kafaya giden bir maç. 15 sayı, 3 asist, 3'te 3 üçlüğümüz var. Gobert, Bogdanovic, Mitchell. Çok güzel işte. Hayalimdeki ilk 5 bu. Şu an için. Hemen bir perde.
Here's DJ.
Ah be. Ah be, bir excellent daha, 4'te 4 var ya, kusursuz olurdu.
Another miss by Utah. Phoenix has gone 0-2 from deep to start things here in the second half.
Bomboş üçlüyü kaçırdık.
Passes it to Bridges.
56-54. Takım için de çok kritik olurdu. 5 saniye kaldı.
Just 5 to shoot.
Helal Gobert.
Gobert with the block.
Çok güzel Mitchell.
And that's one of Gobert's specialties, a shot blocking master.
Ben sizi biraz izliyorum. Bogdanovic atamaz.
Bogdanovich. Good work defensively by Crowder.
Verilecek en son adam. Dünyadaki en son güvenli nokta Bogdanovic'in elleri.
Suns have gone 2 of 7 from the field in the third.
Birkaç kere perde yapalım. Bogdanovic.
Trying to get something going.
Gobert.
He feeds it to Gobert.
Çok güzel pas.
Eğer ben bu Gobert'e bu pası veremiyorsam kabul edemem arkadaşlar bu olayı ya. Bu arada Burak steps mi yaptı? 1. Abi şu pası at ya, gözünü seveyim. Niye böyle topu dolandırdın o kadar? Ve bu pası nasıl tutamazsın sen Gobert ya? Vallahi aşırı üzülüyorum arkadaşlar ya. %100 asist pozisyonu.
The pass to Bridges.
Maalesef aşırı üzücü ya.
It's Crowder on the wing.
Hemen oyundan düşürür beni böyle şeyler.
He's covered by Bogdanovich for the lead. And he gets the whistle.
Bailout lazım işte bunun için. Hem Burak bir adım fazla almış orada, hem pası çok geç atmış.
So an opportunistic rebound.
Ne olacaktı ne oldu ya. Vallahi ne olacaktı ne oldu.
And it's tied up with that one.
Neyse.
And look, if there was one thing you could have done different, do you have anything on your mind?
Evet, biraz yavaş yavaş yürü Burak bakayım. Gel bakayım Gobert.
You know, I would have loved to have had the opportunity to finish my career in New York. That was a special place, a special,
Yes! Çok önemliydi. Bu büyük riski aldım. 4. top kaybına hazırdım. Ama bu sefer çok iyi oldu. Helal be Gobert be. Valla potayı ve oyuncuyu parçaladın. Atarsan da harika olur.
and there's a lot.
Yine şey oynayacağım.
5 of 12.
Gel bakayım Gobert.
Now here's DJ. He's covered by Ayton. And he drives in.
Yes be.
Fouled in the act of shooting. Gets the bucket.
Helal be Gobert be. İnanılmazsın oğlum ya. 61-56. Yine basket faul ve Burak bu mükemmel performansından sonra Quin Snyder tarafından bence çekiliyor. Teşekkürler hoca. 5 sayılık üstünlüğümüz vardı biz çıkarken, şimdi geriye düşeriz. Geride olduğum, otururken gerideysek öne geçiyorlar.
Sub game for Langston Galloway.
Otururken öndeysek fark yiyorlar. Yapmayın çocuklar ya.
So it's Johnson who brings the ball up for Phoenix.
Çok güzel bir maçtı valla.
This is the most they've led by 13 points.
Chris Paul.
So on the floor for Utah, they've got charge, just screen on Ezebuk.
Bu arada B eksi oynuyoruz. 9 saniye kaldı. Ayton ne yapacak?
Here's Ayton. And that one clearly fouled.
Ya bırakın atsın adam ya. Bu maçın hakkı bu muydu beyler ya? Son çeyrek ne yaptıysanız artık.
You got this, boy.
Hatalı bir şey yaparsam eksi B'den düşebilirim.
Ayton hits them both. Ends left in the fourth quarter.
Vallahi ben yine bir şeyler deneyeceğim. Gel bakayım.
Here's DJ. And there's the drive. And DJ throws it down.
Helal lan Burak. Helal lan Burak.
And he wanted everybody in the building to feel that ferocity.
111-98. 13 sayılık fark ve artık maç bitiyor.
And we did.
17 sayıyla kariyer rekorumuz oluyor bu.
And we felt it. Even over here, we felt it. Carter with it.
Evet, işte iyi performans göstermen bir işe yaramıyor bazen. Takım Allah bilir son çeyrekte ne yaptı ya. Merak ediyorum arkadaşlar. 3000 taraftar kazanmışız bu maçtan sonra. Phoenix Suns batıdaki 4. galibiyetini aldı ve namağlup bir takım olarak yoluna devam ediyor.
2 kusursuz alley-oop. Umarım Quin Snyder bu işbirliklerini görür. İlk defa eksi B oynadık. 4'te 3 üçlük. 5 asist. Çok gereksiz 2-3 tane top kaybı yine. İyiydi ya. Fena değildi. Kaybetsek de fena değildi. Bir playmaking rozeti kazanıyoruz. Takım kimyası artı 0 mı? Onu da çözmem lazım. Evet. 3 galibiyet 2 mağlubiyet. Hemen rozetimizi verelim. Playmaking'de hemen quick first'te bir kabul. Aa, finishing rozeti de gelmiş. Finishing rozeti geldiyse Giant Slayer ya da şu ikisinden birine vereceğim başlangıçta. Şu. Tamam. Boyumuz kısa olduğu için Giant Slayer'la bir başlayalım.